Ya size kumun veya ormanın altında değil, yarım mil okyanusun altında kaybolmuş bir şehir olabileceğini söylesem? Olmaması gereken ama var olabilecek bir şehir. iki bin birde Küba'nın batı kıyılarında deniz tabanını tarayan bir Kanada araştırma ekibi şaşırtıcı bir keşifte bulundu. Dev taş yapılara işaret eden sonar görüntüleri geometrik olarak hassas, ürkütücü derecede simetrik ve tamamen yersiz. Mühendisler Paul Winsweig ve Pauline Zelitsky liderliğindeki ekip efsaneleri avlamıyordu. Küba hükümeti için haritalama yapıyorlardı. Gemi enkazları ve denizaltı kabloları arıyorlardı. Ancak kalıntılar yerine düşünülemez olanı buldular. Şehir planlamasına benzeyen bir şey, dalgaların altı yüz metre altında. Yollara, koridorlara ve piramit şekillerine benzeyen şekilde düzenlenmiş kamyon büyüklüğünde bloklar. Bu düzenlemeyi açıklayan tektonik bir süreç yok. Ve bunları inşa edecek bilinen bir medeniyet olmamalıydı. Batık bir Manhattan gibi, dedi ekip üyelerinden biri, sonar okumaları karşısında şaşkına dönerek. Dünya dikkat kesildi. Manşetler patladı. Karayipler'de kayıp şehir bulundu. Küba'nın Atlantisi mi? Ancak bu abartının ardında zor bir soru vardı. Böyle bir şey nasıl var olabilir ve denizin altında bu kadar derine gömülebilir? Bilim insanları şüpheciydi. Deniz jeologları bunun imkansız olduğunu söyledi. Arkeologlar bunu bir fantezi olarak reddetti. Yine de sonar kanıtı gerçekti. Orada bir şey var. Ve bu okyanus tabanının çözülememiş en büyük gizemi olabilir. Dalgaların altına dalmadan önce, tarihin, gizemin ve derin düşüncenin birleştiği kanal olan Infinity'ye abone olmayı unutmayın. Başkalarının görmezden geldiğini ortaya çıkarır, başkalarının korktuğunu sorgular ve başkalarının dalmak istemediği yerlere dalarız. Keşif neredeyse tesadüfen başladı. Advanced Digital Communications ekibi, fiber optik rotalar için derin deniz araştırması yürütüyordu. Ancak yan tarama sonarı, Guanahacabibes Yarımadası yakınlarındaki deniz tabanını taradığında, hiç kimsenin beklemediği bir desen gördüler. Düzenli sıralar halinde devasa taş benzeri yapılar. Şekiller çok düz, açılar doğal olamayacak kadar mükemmel. Meraklanarak, kameralı uzaktan kumandalı bir araç olan R O V ile geri döndüler. Kaydettikleri şey daha da garipti. Bazıları yaklaşık üç metre genişliğinde olan monolitik bloklar, bazıları dairesel, diğerleri koridor şeklinde istiflenmiş veya hizalanmış gibi görünüyordu. Zelitsky, oluşumları piramit benzeri özelliklere sahip olarak tanımladı. Sonuçlara varmaktan kaçındı. Ancak inkar edemezdi. Harabelere benziyorlardı. Daha da şaşırtıcı olanı, malzeme volkanik görünüyordu. Granit benzeri, ancak bölgede volkanik aktivite geçmişi yoktu. Kübalı jeolog Manuel Iturralde'yi çağırdılar. O da aynı şekilde şaşkındı. Böyle bir yerin o derinliğe inmesinin elli bin yıl süreceğini söyledi. Bu da bilinen tüm insan medeniyetlerinden önceydi. Eğer yapılar doğal olsaydı, şimdiye kadar belgelenen diğer su altı oluşumlarından farklıydılar. Eğer yapay olsalardı, tarihi altüst eden bir anormalliğe bakıyoruz.
Herkes ikna olmamıştı. Aslında çoğu ikna olmamıştı. Ünlü deniz araştırmacısı Robert Ballard bu fikri açıkça reddetti. İnsanlar bulutlarda desenler görüyor. Sonar da farklı değil. National Geographic'ten John Eckhouse bu uyarıyı yineledi. İnsanları aşağı gönderene kadar hepsi spekülasyon. Ancak şüphecilerin bir sorunu vardı. Veriler kolayca açıklanmıyordu. Desenler rastgele değildi. Oluşumlar çok düzenliydi, çok belirgindi. Peki ya çakıl taşları ve volkanik taşlar? Iturralde, muhtemelen akan nehirler tarafından şekillendirilmiş yuvarlak kayalar buldu. Ancak denizin dibinde nehir yok. Alan, sadece yirmi beş metre derinlikte bulunan Japonya'nın Yonaguni anıtı da dahil olmak üzere bilinen tüm sualtı kalıntılarından çok daha derinde yer alıyor. altı yüz metrede ışık kaybolur. Hiçbir dalgıç bir denizaltı olmadan oraya ulaşamaz. Ve hiçbir denizaltı seferi başlatılmadı. Bilim camiası sessizce geri çekildi. Hikaye unutuldu. Kimse bunu çürütmedi. Ama kimse de araştırmadı. Birçokları için bu sessizlik herhangi bir inkardan daha sağır ediciydi. Bir soru kaldı. Ya bu sadece bir sonar yanılsaması değilse? Ya tarihin en büyük arkeolojik buluntularından birini görmezden geliyorsak? Hadi rakamlardan bahsedelim. Son buzul çağında deniz seviyeleri bugünkünden yaklaşık yüz metre daha düşüktü. Bu önemli bir şey. Ancak altı yüz metre aşağıdaki yapıları açığa çıkarmaya yetecek kadar değil. Yani eğer bu alan deniz seviyesinin üzerindeyse büyük bir felaket yaşanması gerekiyordu. Dalma, çökme, bir şehri yutan ani bir jeolojik olay. Bu bizi başka bir gizemle karşı karşıya getiriyor. Taşlar volkanik görünüyor. Ancak Küba'nın batı kıta sahanlığı hiç de volkanik değil. Iturralde'nin ekibi volkanik cüruf buldu. Hafif lav kayası. Ancak alanın yakınında bilinen bir volkan yok. Bazıları, bir zamanlar Küba'yı Yucatan Yarımadası'na bağlayan, şu anda çökmüş bir ada veya kara köprüsü olduğunu varsayıyor. Bu alan, on binlerce yıl önce denize batan eski bir kara kütlesinin parçası olabilir mi? Eğer öyleyse, insan veya hatta insan öncesi bir aktiviteye ev sahipliği yapmış olabilir mi? Yoksa tamamen jeolojik bir harikaya mı bakıyoruz? Şu anda bilmiyoruz. Kimse çekirdek örnekleri toplamadı. Kimse hiçbir şeyin karbon tarihlemesini yapmadı. Bilim hipotezleri test etmekle ilgilidir. Ancak bu hipotez hala test edilmedi. Gizem çözülmedi. Çok zor olduğu için değil, ama kimse denemediği için. Hikaye küresel manşetlere çıkarken Atlantis ateşi başladı. Çevrimiçi forumlar alevlendi. Antik uzaylılar, unutulmuş imparatorluklar, kayıp teknolojilere sahip tarih öncesi inşaatçılar. Ancak Zelitsky Atlantis bağlantısını reddetti. Bu bir efsane değil. Bu bir sonar verisi.
Bu komplo teorilerini durdurmadı. İnsanlar bunun kayıp bir altın çağın kanıtı olmasını istedi. Ancak gerçek, kurgudan daha ilginçtir. Orada gerçek bir şey var ama ne olduğunu bilmiyoruz. Zamanla, kamuoyunun ilgisi azaldı. Fon asla gelmedi. Bilim camiası yoluna devam etti. A D C sonunda dağıldı. Görüntüler bir sabit diskte duruyor. Koordinatlar biliniyor ama görmezden geliniyor. Ancak efsaneler ölmez. Özellikle açıklanamayan kanıtlarla desteklendiklerinde. Küba ve Mezoamerika'dan gelen yerli hikayeleri, su tarafından yutulan büyük şehirlerden bahsediyor. Tesadüf mü? Belki. Ama belki de değil. Bu Atlantis ile ilgili değil. Bilimin bilinmeyeni keşfetme cesaretine sahip olup olmadığı ile ilgili. Özetle, batık bir şehre benzeyen bir şeyin sonar taramalarına sahibiz. Jeolojik anomalilerimiz, tektonik gizemlerimiz ve tarihi kör noktalarımız var. Araştırmamız yok. Çekirdek sondajı yok. R O V dalışları yok. Numune yok. Teknoloji mevcut. Koordinatlar biliniyor. Peki neden keşfe çıkmıyoruz? Cevap para olabilir. Ya da siyaset. Ya da akademik olarak yanılma korkusu. Ancak tarihin en büyük keşifleri izin beklemedi. Birileri şu soruyu sorduğu için gerçekleşti. Ya eğer bu doğal bir oluşumsa, oşinografik bir harikadır. İnsan yapımıysa, insanlık tarihini yeniden yazar. Her iki durumda da sessizlikten daha fazlasını hak ediyor. Bu hikaye içinizde bir kıvılcım çaktıysa, burada bitmesine izin vermeyin. Her hafta gerçekliğin gizli katmanlarını, her seferinde bir akıl almaz gizemi ortaya çıkardığımız Infinity ekibine katılmak için abone olun. Tarih geçmişe ait değildir. Şu anda ortaya çıkmaktadır.